Maritaş Denim olarak çevre dostu teknolojiler geliştiriyor ve sürdürülebilir denim kumaş üretiyoruz. Biz daha yeşil ve daha mavi bir dünyanın çok daha güzel olacağına inanıyor ve sürekli bunun için çalışıyoruz. Peki ne yapıyoruz? Mesela geri dönüşüme önem veriyor, Reverse koleksiyonuyla tanışmanızı istiyoruz. Tekstil maddelerinden elde ettiğimiz geri dönüştürülebilir malzemelerden tekrar elyaf ve iplik üreterek Reverse koleksiyonunu ortaya çıkardık. Dilerseniz burayı biraz açalım. Tekstilde geri dönüşüm iki şekilde gerçekleşir. 1. Tüketicinin gerçekleştirdiği geri dönüşüm. 2. Kumaş oluşturma sürecinde, yani tüketiciden önce geri dönüşüm. İşte biz Maritaş olarak artık kullanılmayacak giysilerin geri dönüşüm aşamasına iplik, üstübü ve kırpıntıları ekleyerek çok daha büyük oranda geri dönüşüme destek verdik ve Reverse'ü böyle ortaya çıkardık. Geri dönüşüm sayesinde ayda 500 bin adet pantolon ürettik ve 1200 ton daha az pamuk harcadık. Üstelik bu koleksiyon diğer geri dönüşüm sürecine giren denimlerden biraz farklı. İşleme girecek elyafları orijinal boyutlarında açtık. Bu sayede ring iplik ve korspan iplik yapabildiğimiz için daha mukavemetli, kaliteli ve streç kumaşlar ortaya çıkardık. Reverse koleksiyonu üreterek doğaya saygımızı sunmaya, tüketicimizi ise kaliteli denimle buluşturmaya devam edeceğiz.